Aa, günaydın millet. Yeni videoma hoş geldiniz.
Hadi ben çıktım. Bye.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
Şunu şöyle koyayım. Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir dakika. Geçen videoda bunu almıştım ama orayı video çok uzun olduğu için kesmiştim. Bakın şu şöyle. Bu gözlük takanlar için, hani maske takınca gözlükleriniz buharlaşır ya, bu onu önlemek için bir bez. Böyle normal gözlüğünüzü siler gibi siliyorsunuz ve gözünüze taktığınızda Oo, iyi misin dostum? Benimle misiniz hala? Neyse işte bunu böyle siliyorsunuz <laughs> arkadaşlar, buharlaşmıyor. Yaklaşık iki yüz saat falan koruyor. Sürekli silmeniz gerek. Ve şu üç dolar. üç tane var içinde. Biraz kazık biliyorum. Neyse evet. Bugünkü videomuzun konusu bu değil. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, yani açıklamada da zaten yazıyor. Telefon olacak. Telefonumu değiştiriyorum. Konu bu. Bu kamera yamuldu bir dakika. Evet. Bugün telefonumu değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle özetleyeyim sizlere. Ben ilk önce telefonumdan bahsedeyim. Şu an telefonum Galaxy Te- teyzeciğim.
イーティーシーカードが挿入されていません。
Okey, tamam. Tamam. Şu anki telefonumun markası Galaxy S yirmi. Yani yeni çıkan bir şey. Ben eskiden arkadaşlar full iPhone kullanıyordum. iPhone'dan önce bu hani Japonların olur ya, Tokyo Drift'te falan görmüş olabilirsiniz. Kapaklı telefonundan kullanıyordum. Sonra bu işte akıllı telefonlar falan çıkmaya başladı. Ben full iPhone kullanıyordum. iPhone e, üç mü? üç veya dörtten başladım. O zamanlar ilkokuluma falan denk geliyordu. üç veya dörtten başlayıp yani full iPhone kullanıyordum. iPhone ona kadar. Sonra iPhone on çıktı. Ve iPhone on bir çıktı hatta ve telefonumun değiştirme vakti gelmişti. Ee, bu değiştirme vakti derken arkadaşlar, Japonya'da telefon şirketlerinin sistemi nasıl yürüyor derseniz, buradaki telefon faturaları pahalı arkadaşlar. Yani aylık yüz dolara yakın, yani on bin yene yakın bir telefon faturası var. Ucuz olanından bu. on beşe kadar çıkabiliyor. yüz elli dolara kadar çıkabiliyor. Bu neden bu kadar pahalı diye soracak olursanız arkadaşlar, telefonun, yani bu makinenin, makine mi deniyor artık bu bu makinenin fiyatı telefon faturasına artı olarak yansıyor. Yani ne demek oluyor? yetmiş dolara mesela işte istediğiniz kadar konuşma, işte sınırsız internet falan filan, onu seçtikten sonra artı yani yirmi dolara telefonunuzun fiyatını da ödüyorsunuz. E, o telefon şirketinden telefon alırsanız bu. Peki normalde mesela Apple'a gidip satın alıp buradaki sim kartı kullanırsanız daha ucuza geliyor. Ama yani telefonunuzu direkt o kadar, herkesin o kadar parası yok. O yüzden aylık Taksit taksit ödüyorsunuz burada. Telefon e, faturalarıyla beraber. Yaklaşık yirmi dolar falan bunun şeyi. iki yıllık bir sözleşme imzalıyorsunuz. iki yılın içinde işte bu telefonunuzu değiştirirseniz işte sözleşme ihlali olarak para ödüyorsunuz ve sonra değişebiliyorsunuz normalde. E, ben iPhone'dan iPhone ondan buna geçtim arkadaşlar. S yirmiye geçtim Galaxy. Ee, ilk zamanlarda iyiydi. Mesela ben bu YouTube'a başlamadan önce çok iyi, iyi bir telefondu. Yani kötülemek istemem. Gerçekten iyi bir telefonu var. Ve şimdiki iPhone'larda, dur ben gideyim o telefon şirketine gideyim, geç kalacağım yoksa. Ee, şimdiki iPhone'larda mesela batarya falan yok biliyorsunuz. Kablo ve sadece telefon geliyor. Ee, işte ben bunu S yirmiye aldığımda Galaxy Buds bana hediye gelmişti. Sonra ne bileyim bataryası olur, içinden kılıfı bile çıkmıştı telefonun ve bu aa, çok iyi bir sistem olarak düşünüyordum ben. Ve telefona geçtim. Android bir işletim sistemine geçtim hayatımda ilk defa. Ve arkadaşlarım bana diyordu, mesela Hayrettin bana diyordu ki sakın geçme, İşte çok pişman olursun falan, yani kes beni durdurmaya çalıştılar. Ben dedim hayır, yenilik bir yenilik yenilikçi olmak istiyorum, işte yeni bir şey istiyorum falan filan derken Galaxy'ye geçtim. Ve ilk zamanlar bayağı beğenmiştim. O zamanlar iPhone'un widget'ları yoktu yani, kendinize göre customize edemiyordunuz, yani değiştiremiyordunuz. İşte bu herkes aynıydı. Ben herkesten farklı olmak istiyorum işte, ne bileyim bir ergen düşüncesi diyelim. Aldım bunu. Güzeldi, gerçekten güzeldi. İşte iki ekran olma olayı var. Filmleri böyle işte dışarı mesela ne bileyim film izlerken film küçük olup, o iPhone'da da vardır galiba, şu an bilmiyorum. Kamerası güzeldi ve videolarımda da kullanıyordum bunu. Yani çektiğim videoların hepsi benim şu anki çektiğim kamera değil, cep telefonunu da kullanıyordum. Ee, ama araştırdım bu arada geçerken ve bir şeyi araştırmayı unutmuşum arkadaşlar. O da Instagram story kalitesi. <laughs> Şimdi e, bunun fiyatı, S yirminin fiyatı iPhone'la fazla değişmiyor. Ödeyeceğim fiyatla fazla bir şey değişmiyor. Aylık ödediğim fiyat. Çünkü aylık ödüyorum. Telefon faturama geliyor. Yani iki bin, iki bin yen, iki bin yen ile üç bin yen arası. on dolar falan fark var aralarında. Ve ben buna geçtiğimde bunu bilmiyordum. Çünkü Android işlemi, işlemci sistemini fazla <laughs> bilmiyordum. Çünkü hep iPhone kullanıyordum. Story kalitesi. Bakın bu önemli. Çünkü ben bir YouTuber'ım. YouTuber'ım diyecek kadar çok fazla bir ee, takipçim veya izlenme şeyim yok ama en azından bir bir şeyler denemeye çalışan bir insanım ve bu story olayı benim benim açımdan bayağı kötü. Çünkü story dediğiniz şey insan takipçilerinize bir ne bileyim mesaj olsun, bir şeyler yapabilirsiniz. Bu ileriyi düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Şu an Instagram takipçim o kadar fazla yok zaten, doksan kişi <laughs> falan var. Geleceği düşünüyorum falan ve böyle bir şey var. İşte kamera özelliği, story olayı. Neden bu kadar story kötü? Android işlemi, işletim sisteminde mi sorun var yoksa bu telefonumda mı sorun var diye e, araştırma yaptım aldıktan sonra tabii ki de. Ve E, Android'de sorun varmış arkadaşlar. Yani full Android'ler kötüymüş. E, Android'lerin e, şeyi kötüymüş. Yani story e, kalitesi kötüymüş. Ben de bunu yani bilmiyordum. Bilmediğim içinde de e, Galaxy'ye geçmiştim. Oha mükemmel falan diye düşündüm. Ne bileyim. Ama şöyle bir şey var. Kesinlikle onu, bunu söyleyebilirim. Bu telefon S yirmi. Tele bu kamera kalitesini direkt olarak Instagram'a yansıtabilseydim gerçekten güzel bir telefondu. Onu, onu söyleyebilirim. Kullandığına pişman mısın derseniz hayır, kesinlikle değilim. iPhone'a geçeceğimde bunda olmayan özellikler tabii ki de var. Single take dedikleri, yani böyle kamerayı normal çekiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Belki bunu araştıran insanlar bilir. Normal böyle koyuyorsunuz. Normal çekiyorsun böyle. on saniye boyunca sadece video çekermiş gibi o insanı böyle takip ediyorsun ve insanın güzel yerlerini yakalıyor bu cihaz. Yani on tane şeyler çıkartabiliyor. Fotoğraf konusunda gerçekten iyiler. Ama bunu ben story'e yansıtamıyorum. Olay bu. Sadece o yüzden iPhone'u değiştiriyorum. Gerisinde bir pişmanlığım yok. Mesela bunun üstte, üzerine böyle telefon koyunca şarj e, paylaşma özelliği vardı. O iPhone'da yok. Story olayı biraz kötü. Bence bu Android'in iyileştirebileceği bir şey. Yani kesinlikle yıl iki bin yirmi bir olmuş ve hala Android iPhone'dan daha şey kavgası çıktığını görüyorum. Yani hani kamera olarak bir şey değiştiğini düşünmüyorum. İşletim sistemi de öyle. İkisi de çünkü çok büyük paralar. Ucuz da değil bu Galaxy dediğimiz şey. iPhone alabilecek kadar bir fiyatı var bunun. İşte neyse, iPhone'a geçiyorum böylelikle. Ama Android kullandığıma pişman mıyım derseniz değilim. Güzel telefondu. Şimdi telefonum için bir dakikalık saygı duruşu arkadaşlar. Evet. Saygı duruşumuzu da yaptık. Artık bu telefondan ayrılma vakti. Gerçekten çok iyi bir telefondu. Gerçekten. O kulaklık hediyesi beni benden almıştı. Gerçekten teşekkür ederim. Android işletim sisteminde belki çalışan <laughs> insanlar izleyebilir. Lütfen bu story olayını bir çare bulun. En azından Galaxy'dir işte bu Huawei işte ne bileyim böyle büyük şirketlerin bence yapabileceği bir şey bu Instagram storiesini halletmek. Ben şahsen Android'e tekrar, tekrar bir deneme olarak kesinlikle kullanmayı isterim. Kesinlikle iPhone, Android'den nefret ettiğim bir şey değil. iPhone'a geçiyorum diyelim ama belki de düzelmeler olabilir. İleride neler olacak hiçbir fikrim yok. Ama Android işletim sistemi o kadar da kötü değildi umduğum kadar. Yani ben daha çok o meme-lerdir, daha çok şaka yapıldığında daha kötü bir şey bekliyordum ama yani o kadar da <laughs> kötü değildi. Gidip telefonumu değiştireceğim arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Bu kadar bir video. Şu anki şey bu kadar. Konuşma bu kadardı.
You've been sending flowers, flowers to me, flowers
あの予約してて。
Three hours later.
Evet guys. Aldım arkadaşlar, evet. Şöyle elimde görebilirsiniz. Ah, sizin için sadece üç saniye geçen bir şey, evet. This is iPhone. Evet, iPhone'u aldım. Şu an e, bu hani şurada mıknatıs olduğu için arabada yapışıyor mu acaba diye kayıyor gidiyor bu. Hayır, kayıyor bu. Evet arkadaşlar, iPhone'a geçmiş bulunuyorum. Birdeydi randevum. Şu an saat üç buçuk, yani iki buçuk saatten beri ben e, telefoncularla konuşuyorum. Yeni planlar falan filan derken iki buçuk saat geçti. Evet, sonunda iPhone'a geçebildim. Galaxy'den iPhone'a geçmiş oldum. Ee, Android'den iPhone'a geçerken bir aplikasyonları var. Apple'ın bu arada. Aplikasyonu var ve onu indirip sadece numara girip otomatik kendi bütün datalarını tekrar yüklüyor. Ama aplikasyonda mesela oyuna para veriyorsanız falan, o WhatsApp yazışlaş, yazışma geçmişleri falan onlar maalesef geçmiyor. iPhone'dan iPhone olunca onlar da geçebiliyordu. İşte biz Japonya'da Line kullanıyoruz. Daha çok Japonlar Line kullanıyor. Hala Line kullanan mı var diyorsanız haklısınız. Ama işte bir alışınca öyle. Japonya'da insanlar alışınca full devam ediyor. Hala Line kullanıyor insanlar. WhatsApp falan yok yani. Evet, şimdi nereden başlasam acaba? Planım değişti arkadaşlar. Öğrenci planım vardı. Eskiden bin yen indirim vardı. Şimdi üç bin yen, yani yaklaşık otuz dolar bir indirimim vardı. bin yen dediğimde on dolar bir indirim oldu. Yani telefon faturam yetmiş dolara falan indi. Ben Docomo'da kullanıyorum. Bakınız şöyle göstereyim. Japonya'da üç tane büyük telefon şirketi var arkadaşlar. Burası Docomo. En çok ne bileyim yabancılar olsun. Buradaki Türk insanları daha çok SoftBank kullanıyor. üç tane şirket var. Telefon şirketi var arkadaşlar. Docomo, SoftBank ve E U dedikleri, E U dedikleri üç tane şirket var arkadaşlar. Buradaki Türkler daha çok belki SoftBank veya Docomo arasında kullanabiliyor olabilir. SoftBank arkadaşlar eski Vodafone. Öyle düşün. Eski Vodafone, Vodafone batış şeyine mi geçti onu bilmiyorum. Vodafone SoftBank olarak oldu. Ben Docomo'yu kullanıyorum. Fazla değişmiyor fiyatları arkadaşlar. Eskiden ne bileyim bir arka, arkadaşlarım bana Docomo pahalı işte SoftBank'a geç falan filan diyordu. Fazla bir değiş fiyat değişimi yok. En az olarak bir yüz dolar kesinlikle telefonunuza gidecek. Yani ne kullanıyor olsanız da. İşte bu iPhone alırken AirPods dedikleri, şunu göstereyim. AirPods Pro'yu da evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, bunu da aldım. Söylemek gerekirse bu arkadaşlar telefon faturama artı sıfır nokta sekiz, yani sekiz yüz, yani sıfır nokta sekiz dolar gibi bir artışla bunu da alabiliyorsunuz benim Docomo yerinde. Telefon faturama artı sekiz yüz yerine AirPods da alabiliyorsun dediler bana. Ben de AirPods da aldım. Yani normalde V-Moda dedikleri kulaklık, işte Sony falan kullanıyordum. AirPods'a fazla bir aşk aşk duygum, yani ne bileyim fanlık bir duygum yok ama sekiz yüz yene kulaklık da veriyoruz dediğinde ben de ne bileyim bir aldım öyle. Çok da büyütmeye gerek yok. Belki Türkiye'de çok fazla pahalı olabilir ama burada işte Taksitle ödeyebiliyorsunuz telefon e, faturanıza artı olarak. Ee, başka bir şey yok. Evet, öğrenci indirimi var demiştim. Ya, e, otuz beş dolar öğrenci indirimi var. Bu büyük bir şey. O yüz dolarken telefon faturam yetmiş beş dolara indi. yetmiş dolara falan indi. Sınırsız beş G planına girdim ben. Sınırsız beş G kullanabiliyorum. beş G çeken yerlerde. Ee, ben aslında bunun siyahını istiyordum. Öyle söyleyeyim. Ama mavisi de iyi. Şey demiyorum. Siyahı, siyahı da ol, siyah olsaydı güzeldi ama siyahı yokmuş arkadaşlar. Yok satıyormuş. Bakalım, evet, iPhone'a da geçtik. Artık mükemmel story'yi çekebilirim. Çok fazla takipçim olmasa da. AirPods olayı biraz sürpriz oldu benim için. Almayı planlamıyordum ama bilmiyorum, bunun ses kalitesini de bilmiyordum. Eskiden Galaxy Buds kullanıyordum. Şimdi bu buna bu oldu yani. Bir şey değişmiyor. Yani ses kalitesi güzeldir. Yani yaklaşık üç yüz dolar bir fiyatı var bunun. Çünkü pahalı bir kulaklık. Ses kalitesi güzeldir herhalde. Yani güzel, güzel, güzel Apple yani. Kötü olma ihtimali yok. Yani çok fazla abartmaya gerek yok. iPhone olayını ben artık bir şey değiştiğini düşünmüyorum. iPhone'da bir şey değişmiyor yani. iPhone ondan sonra fazla bir şey değişmiyor. Bir kamerası gelişmiş olabilir. İşte iPhone beşin kenarlarını sökmüşler falan. Yani çok fazla büyütülecek bir şey yok. iPhone, iPhone'dur. O teknoloji kanallarını izleseniz daha iyi olur bir bilgi istiyorsanız diye düşündüm. Evet. Telefon aldım diye bir <laughs> video oldu. Evet. Videoyu burada bitirelim. Ben de evime doğru yola koyulayım. Japonya telefon şirketleri biraz farklı olabiliyor arkadaşlar. Ve buraya geldiğinizde eğer sürekli yaşamak için gelirseniz, eğer şu an bir hastalık var gelmeyi düşünüyorsanız telefon şirketleri de böyle şeyler var. Ünlülük olarak dersek SoftBank veya Docomo daha çok bir önde. au kullanan da var. Dediğim gibi üç büyükler. İstediğinizi seçebilirsiniz. Fazla bir şey değişmiyor. O daha mı ucuz acaba falan filan. Ucuz olsa bile bir arada beş yüz yen falan fark var. Ol- olacaktır yani. Çok fazla değişmiyor. O yüzden istediğinizi seçebilirsiniz. Neyse, bu video buraya kadar olsun. Ee, bir dahaki cumaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Oha. Bu bayağı iyiymiş lan.